Orkun Yazgan'la spor gündeminin tam zamanı.
Herkese merhaba. Podcast Dinle'ye hoş geldiniz. Ben Orkun Yazgan. Mediamarkt'ın katkılarıyla yeni bir bölümde daha karşınızdayız. Türk futbolunun yepyeni bir krizi daha oldu. Futbol Federasyonu'nun bir eğitim toplantısı hakemlerle Hugh Dallas eğitmen, hakemler katılıyor. Açılış konuşmasını Büyükekşi Federasyon Başkanı yapıyor. Bir Zoom toplantısı ve bu toplantıdan sızan görüntüler ortalığı ciddi anlamda karıştırdı. Şimdi buraya döneceğiz ama öncesinde 15 Mart tarihine gidelim. Orada Ali Koç bir açıklama yapmıştı. Demişti ki Abdülkadir Bitigen bir iddia var demişti. Abdülkadir Bitigen Galatasaray Antalyaspor maçında verdiği penaltı ile ilgili hata yaptığını itiraf etti. Bir eğitim toplantısında, bir Zoom toplantısında böyle bir değerlendirme yapılıyor ve Bitigen hata yaptığını söyledi. Hatta itiraf etti kelimelerini özellikle kullanıyor. Sonrasında da hakikaten o toplantının görüntüleri yeni olarak kamuoyuyla paylaşıldı. Daha doğrusu sosyal medyadan bir şekilde paylaşıldı. Sızdırıldığı da tabii özellikle söyleniyor. Çünkü federasyon açıklamadı böyle bir toplantıyı, böyle bir görüntü paylaşımı yapmadı. Bu görüntülere göre hakikaten Hugh Dallas çok net bir şekilde, aslında bence çok şeffaf bir uygulama, güzel bir uygulama olur bu görüntüler sürekli paylaşılsa. Böyle bir sistem olduğunu ben yıllardır futbol içindeyim hiç bilmiyorum. Hugh Dallas Futbol Federasyonu'nun yabancı danışmanı, hakem hocası diyelim. Bayağı hakemlere tek tek pozisyonlar üzerinden nerede hata yaptılar, nerede doğru yaptılar tek tek soruyor ve epey de onları da zorlayarak doğrusunu anlatıyor, kuralı anlatıyor. Hakemler de cevap veriyorlar. Aslında çok güzel bir sistem. Hugh Dallas burada öncelikle Abdülkadir Bitigen'e ve VAR hakemi Galatasaray Antalyaspor maçının VAR hakemi Özgür Yankaya'ya yönelik olarak o maçta Torreira'ya yapılan o hafif dokunuşu, kontak diyorlar onlar. O hafif teması, kendi ifadeleri light contact, yani hafif bir temas var. Onu farklı açılardan gösteriyor. Kaç kere söyledik, basit penaltı vermeyin diyor. Ucuz penaltı, hatta cheap penaltı ifadesini kullanıyor. Ucuz penaltı vermeyin. Burada diyor çok yani belli belirsiz bir dokunuş var. Ve her zaman diyor size söylüyoruz. Hücum oyuncuları abartır, kendilerini yere atmaya hazırdırlar ama defans oyuncusuna bakacaksınız böyle pozisyonlarda. Ve soruyor. Öncelikle Abdülkadir Bitigen'e soruyor. Bitigen diyor ki hocam diyor araya 11 numaralı oyuncu geldiği için. Ha, sen diyor çok güzel bir karar verdin, aslında devam ettirdin diyor. VAR'a da şimdi soracağız diyor. Ben de diyor ki o da diyor ki ben devam ettirdim ama araya 11 numaralı oyuncu geldi. O yüzden ben herhangi bir temas görmedim. O yüzden devam ettirdim diyor. Ve sonrasında da beni çağırdılar diyor ve orada o bu temas üzerine verdim diyor. Sonrasında Özgür Yankaya'ya soruyor. Sen de diyor çok güzel bir sezon geçiren bir hakemsin. Bakın böyle yaklaşarak hakemlerle konuşulması, onların bir anlamda hatalarının sorgulanması filan aslında çok güzel bir sistemmiş. Kamuoyunun pek haberi yok böyle bir şeylerin olduğundan. Yani o anlamda iyi olduğunu söyleyebilirim. Sonrasında zaten bütün toplantıyı yayınladı federasyon. Oraya da geleceğiz. Özgür Yankaya da diyor ki evet diyor, yani şimdi bu şekilde baktığımız zaman ona da soruyor. Sen gördün mü? Nerede gördün pozisyonu? Neden çağırdın hakemi diyor. Yanlış karar çıktı. Evet şu anda baktığımız zaman ben de öyle düşünüyorum hocam ama diyor daha önce bir milli maçta buna benzer bir pozisyon oldu. O herhalde benim kafamı karıştırdı diyor. O da kendi ifadeleriyle durumu anlatmaya çalışıyor. Sonrasında Hugh Dallas net olarak bu diyor çok basit, bunu bütün defalarca söyledik diyor. Yani bunlara penaltı çalınmaması gerektiğini, Penaltı çünkü maçın kaderini yani gol üzerinden etkileyen çok kritik bir karar. O yüzden burada diyor hata yaptınız ve bayağı da kızıyor yani kafasını tutuyor, üzülüyor filan o cevaplar verirken şöyle bir ah falan yapıyor. Yani enteresan bir kişilik o da yani hakem olarak, bir hakem hocası olarak. Hani böyle bir otoritenin işin içinde olması hem de yabancı olması bu da güzel bir şey aslında. Yani kamuoyunun bunu da pek farkında olduğunu düşünmüyorum. Şimdi buraya kadar anlattık. Şimdi bunun ardından yani bu görüntülerin paylaşılması ardından tabii Fenerbahçe camiası sosyal medya üzerinden ayağa kalkıyor. İşte Galatasaray lehine penaltı verildi filan. Galatasaray'dan da tabii şöyle bir açıklama geldi. Yani tamam o pozisyon zaten bir tartışmalı pozisyondu ama aynı hafta Kasımpaşa Fenerbahçe maçı da vardı. Orada da yine bir sorunlu bir el pozisyonu, eline çarptı mı çarpmadı mı filan. Uzun süre VAR kontrolü ardından penaltı verilmişti. Burada da Galatasaray Başkan Yardımcısı Niyazi Yelkencioğlu hemen bir açıklama yaptı. Diyor ki Ali Koç'un diyor bu bahsettiği konuşmalar, hani demişti ya bir eğitim toplantısında Abdülkadir Bitigen hatasını kabul etti falan. Bu diyor nasıl Ali Koç'a ulaştı? Federasyon içinde nasıl bir yapılanması var diyor Ali Koç'un Fenerbahçe'nin. Ve demiş ve diyor ki Kasımpaşa Fenerbahçe maçı da aynı haftaydı. Orada da tartışmalar vardı. Ona da ulaşabilirse Ali Koç lütfen bize iletsin diyor. Bunu söylemesinin de ardından tam o sıralarda Türkiye Futbol Federasyonu bu gelişmeler üzerine ve bir ortalığın karışması üzerine o günkü 1 Mart 2024 tarihli eğitim toplantısını full YouTube sitesinden yayınladı. Aslında çok da iyi yaptılar. Yani böyle bir değerlendirme sürecinin olduğunu hani kamuoyunun ne kadarı biliyordu, yorumcuların ne kadarı biliyordu. Tabii hakemler filan biliyor ama yorumcuların ne kadarı biliyordu. Ben Bahattin Duran Hoca ile konuştum. Tabii dedi bu normal bir uygulama ama kamuoyu bilmiyor bunu. Neyse bunun üzerine hakikaten baktığımız zaman Galatasaray maçındaki değerlendirmeler o şekilde. Fenerbahçe maçı yani Kasımpaşa Fenerbahçe maçı da o haftanın ve sezonu da etkileyecek bir maç olduğu için yani yine sezonu çok kritik kararlarından bir tanesi verilmişti. Orada da Erkan Engin VAR'daki hakem ona yine soruluyor eğitmenler tarafından. Bu Fenerbahçe lehine verdiğiniz penaltıda birkaç açıdan gösteriyorlar. Hani elini çarptı mı çarpmadı mı net bir kanıt yok. Bu hani tam net bir kanıt olması gerekiyor. Yani VAR da kendi yorumuna göre değil, bir kanıtı tespit ettiği zaman hakemi çağırıyor VAR. Diyor ki neden çağırdınız? Bir kanıt yok, bir şey yok. Hani tam anlaşılmıyor. Erkan Engin de diyor ki yani şu anda ben de net bir elle oynama göremiyorum. Ama diyor o anda bir arka kameradan, kale tarafından gelen bir kameradan topun ele çarptığını, yön değiştirdiğini görmüştüm. Ama şu anda baktım bu kafayla ben de, yani şu andaki salim kafayla ben de göremiyorum diyor. Ve bir hata yaptığını o da söylemiş oluyor bu <clears throat> penaltı dolayısıyla. Yani eğitmenler hata olduğunu, yani penaltı olmadığını söylüyorlar. Sonra fakat aynı maç içinde bir de unutulan, belki o kadar çok konuşulmadı ya da belli ölçüde Oosterwolde'ye yapılan penaltı diye konuşulmuştu ama bunun kadar öne çıkmamıştı. Oosterwolde çizgi üzerinde Fall tarafından, Kasımpaşa'nın oyuncusu tarafından bir darbeyle düşürülüyor ciddi şekilde ve o anında hakem dışarıda olduğunu hükmediyor ve maç pozisyon devam ediyor. Halbuki orada da bir net açı var yine kale arkası kamerasından. Müdahale tam olarak çizgi üzerinde yapılmış. Ve Hugh Dallas eğitmen hoca diyor ki bu kadar net olan bir görüntüde VAR hakeminin orta hakemi çağırarak penaltı vermesini beklerdik. Burada da ciddi bir hata var diyor. Şimdi durum böyle. <laughs> Yani bu tabii daha öncesinde VAR kayıtları, hakemlerin kendi aralarında konuşmaları açıklanıyordu ama eğitim toplantısında hakemlerin bu şekilde pozisyonlar üzerinden hem eğitildiği hem sorgulandığı hem de zaman zaman tepki gösterildiği, hatta yani daha da büyük bir hoca olduğu için biraz da azarlandığı, yani nasıl böyle bir şey yaparsınız filan. Çünkü Hugh Dallas epey de büyük bir isim, yani yaşı da büyük. Hatta Özgür Yankaya o pozisyonda ben kafamda başka bir maç vardı derken ya Dallas Hugh diyor hatta. Hugh bana kızacak ama diyor, tabii aralarında belli bir samimiyet var. Beraber çalışıyorlar. Bana kızacak ama diyor, ben böyle de bir şey düşünmüştüm diyor. O da öyle bir şey düşünmene gerek yok. Ucuz penaltı, böyle basit dokunuşlarda biz penaltı çalmayacağınızı kaç kere anlattık diyor. Şimdi Erden Timur, Sportif AŞ başında ve Galatasaray'ın tabii önemli bir sözcüsü. O da bir basın toplantısı düzenledi. Ona da bakalım. Ve sonrasında tabii basın toplantıları, açıklamalar bitmez bu süreçte. Ben hani ortasından yakalamaya çalışıyorum. Sonra da daha değerlendiririz. Fenerbahçe tarafı bakalım ne diyecek filan. Şimdi diyor ki bu bir operasyon, yani bu görüntüler bir anda nasıl yayınlandı? Bir kere ona bir şaşırdık. Sadece Fenerbahçe'nin lehine olan tarafı yayınlandı dedi ki tam o sıralarda federasyon söylediğim gibi tüm videoyu da yayınlamıştı. Ama diyor şeffaflık bizi kurtarır. Hatta biz diyor her yerde bunu söylüyoruz. Bir temiz eller yapalım. Tüm kulüp yöneticilerinin, ilgili kişilerin gerekirse yani işte tüm içinde bu sosyal medya hesapları filan, banka hesapları, telefon görüşmeleri incelensin ve kamu bu işe el koysun. Biz böyle bir şekilde böyle bir beklentimiz var. Ve bir yandan da çok da büyük baskı var federasyon üzerinde. Ama diyor bugün çok takdiri şayan, yani tüm görüntüleri de paylaştılarsa takdiri şayan bir durum olmuş. Şeffaflık önemli. Ben bunu yıllardan beri söylüyorum. Bir parantez açayım. Hani Erden Timur'un açıklamalarına birazdan geleceğim. Bilenler bilmeyenler için Fenerbahçe'de 5 sene boyunca iletişim direktörü olarak görev yaptım. Hani mesleğin, sektörün içinde aynı zamanda bir haberci olarak madalyonun öbür yüzü, perdenin arkasını görmüş oldum. O zaman da ben hep bunu dile getiriyordum. Hakemler doğrudur yanlıştır bir karar veriyorlar. O hengame içinde çıkıyorlar gidiyorlar. Halbuki bir şekilde yani direkt o maçın ardından hakem mi yapar? Hepsi de aynı şekilde kendini ifade edemiyorsa iletişim anlamında toplu olarak bir sözcü çıkar. Bakın şu şu maçta böyle bir 3 tane tartışmalı karar vardır. O maçın hakemi şu şu hakem Abdülkadir Bitigen olsun. Bu pozisyonda bunu vermiştir. Şu hatayı yapmıştır. Bu pozisyonda şöyle olduğu için doğru vermiştir. Bu pozisyonda da böyle gri pozisyonda böyle bir hakem takdiri kullanmıştır. Notu işte şu kadar ama bu hatasından dolayı 2 ya da 3 hafta dinlendirilmesi düşünülüyor. Şeffaf olun ya, net olun. Ya ayıp bir şey yapılmıyor ki. Yani o yüzden hakemler kendini ifade edemediği için ben çoğuyla hakemlerin yani birçoğuyla tanışma fırsatı buldum. Çok daha eski yaşlı hakemlerden, aramızdan ayrılan hatta hakemler de var. Genç hakemler, az önce işte Bahattin Duran'la da bir görüşme yapmıştım. Aynı şekilde çalıştığımız zaman da zaman zaman konuşuyorduk. İşte Bülent Yıldırım, Mete Kalkavan, tüm hakemler, Cüneyt Hoca gayet kendilerini güzel ifade eden insanlar. Yani maçtan sonra bazı durumlarda anlatsalar, mesela Fırat Hoca, Fırat Aydınus lan dedi diye Caner'i oyundan atmıştı. Halbuki Veysel ben dedim dedi. Görmeden arkadan herhalde Caner demiştir diye oyundan attı ve hem o maçın hem de sezonun gidişatına damga vurdu. Fenerbahçe o sezon bir puanla şampiyonluğu kaçırdı. 10 kişi kaldı ve berabere kalmıştı Eskişehir maçında. Ben maç sonrası hatırlıyorum, biz oradayız yani görevli olarak.
Kıpkırmızı tabii gördü. Kıpkırmızı bir suratla Fırat Aydınus hem de ligin yani elit hakemlerinden görmüş hatasını, üzülerek ayrıldı gitti. Dese ki ben orada öyle zannettim, hata yaptım. Beni de ona göre değerlendirecek, cezama razıyım. Neyse yani. Yani konuşmaları şeffaf olmakta fayda var. Erden Timur da bunu dile getiriyor. Şeffaflık önemli dedi özellikle. Sonrasında da Ali Koç'un o açıklamalarıyla beraber yani bu toplantıdan haberdar olmasına dikkat çekti ve kendi sistemlerini ispat etti bu dedi. Çok daha bariz penaltılar bize verilmedi ama işte biz yine de işte her tarafa eşit olsun filan gibi daha biraz böyle mesajlar filan verdi. Fenerbahçe ile yine de çok çalındığını söyledi. Biz Sivas maçında işte offside'ımsı değerlendirmesi olmuştu ya. Bunu hak etmediğimizi, böyle böyle pozisyonlar istemediğimizi özellikle söylemiştik dedi filan ama özet olarak her şey incelensin, devlet işe el koysun, şeffaf olalım, hakemler, seminerler, federasyon bunların hepsi bir şekilde konuşulsun, görüşülsün. Hatta dedi bir de Fenerbahçe'den tabii sürekli iletişim konusunda, Galatasaray açıklamaları konusunda da tepkiler geliyor. Bununla ilgili de iletişimle ilgili üniversiteler iki tarafın açıklamalarını incelesin. Olumlu olanlar, olumsuz olanlar, nötr olanlar, kim daha çok konuşmuş, kim daha çok rakibi suçlamış gibi açıklamalar oldu. Bunlar da değerlendirilecektir Erden Timur'un açıklamaları içinde. Yani <laughs> dolayısıyla bu milli takım arası özellikle tabii Trabzonspor Galatasaray maçındaki sevkler de soruldu. Şimdi konuyu çok değiştirmek istemiyorum. Orada da hem Oosterwolde'nin hem de işte Osayi Samuel'in bir de Batshuayi'nin bir hareketi vardı. Onunla ilgili gereken cezaları bekliyoruz dedi falan. Onu da anlattı ama asıl konumuz bu şeffaflık sızdırılarak bizim haberimiz olan kamuoyunun halbuki bir şekilde paylaşılabilecek. Çünkü çok çok medeni bir şekilde Hugh Dallas çok güzel yönetiyor toplantıyı. Çok net bir şekilde ortaya koyuyor kuralları. Kamuoyu da bilgilenir. Kamuoyu da bilgilenir. Çünkü herkes kendi tarafından yorumluyor pozisyonları. Her pozisyonun bir grisi oluyor, siyah oluyor, beyaz oluyor. Takımlar, o takımlara yakın olan yorumcular, sosyal medyadaki bir takım kişiler filan. Herkes Galatasaray ise Galatasaray, Fenerbahçe ise Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon kendi tarafından bakıyor. Kafalar iyice karışıyor. Halbuki Hugh Dallas, hani yabancı hakem istiyorduk ya, işte yabancı bir eğitmenimiz varmış. Güzel güzel. Hiç A takımı, B takımı, Fenerbahçe, Galatasaray bakmadan hataları pat pat söylüyor. En azından onlar gözüküyor. Bir de hani Fenerbahçe'nin ama tabii itiraz ettiği bir konu var. O Kasımpaşa maçındaki hakem var hakemi dinlendirilmişti bu hatasından dolayı o heyet. Ama Abdülkadir Bitigen'e 2 hafta sonra maç verildi dendi. Halbuki onun da ciddi bir hatası varmış. Orada da yine federasyonun tabii kendi içindeki değerlendirme sistemiyle ilgili bir sitemini, tepkisini, eleştirisini ortaya koyuyor Fenerbahçe. Fenerbahçe'den de iletişimden sorumlu yönetici Can Gebetaş böyle bir açıklama yaptı. Daha devam eder bu açıklamalar. Ben böyle bir aradan gündeme girmek istedim. Şeffaflık anlamında iyi. İyi taraftan bakan bizim gibi hani böyle şeyler olsun, şeffaf olsun, herkes ne olduğunu bilsin anlamında iyi ama tabii bir diğer tarafa, daha doğrusu madalyonun diğer yüzüne bakarsak zaten insanlara konuşacak, tartışacak, karşı takımı suçlayacak, federasyonu suçlayacak done lazım. Tabii oradan çok fazla done çıkacaktır. Yani bak onu öyle demiş, Hugh Dallas böyle söylemiş, federasyon bunu niye daha önce yapmadı, yaptı ama kimin lehine yaptı falan diye mutlaka bundan da kötülükler çıkaracaklardır ama biz öyle yapmamaya çalışıyoruz. Şeffaflık iyidir her zaman. En azından neyin ne olduğunu görmüş olduk. Yani hata olduğunun, iki maçtaki hataların en azından hakemler tarafından ve eğitmenleri tarafından altının çizildiğini. Çünkü biz ortada kalıyor zannediyorduk. Bir hata yapılıyor, bir değerlendirme yapılıyor.
İşte ceza hakem alıyor almıyor. Hayat devam ediyor. Halbuki çok ciddi şekilde hakemlere de hatta zorda kalacak şekilde soruyor Hugh Douglas. Niye böyle yaptın? Sen iyi bir hakemsin. Nasıl böyle bir hata yaparsın falan bayağı zorluyor yani. Hakemler de bayağı böyle bir süklüm püklüm cevap vermeye çalışıyorlar. O yüzden bu sistem güzel bir sistemmiş. İyi bakanlar için, olumlu düşünenler için gayet faydalı sonuçları olacaktır. Olumsuz düşünenlere de artık biz bir şey yapamayız. Evet, bizden bu bölümlük bu kadar. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Elektronik alışverişin uzmanı MEDIA MARKT Orkun Yazgan'la spor gündemini sundu.